sekiz Temmuz'u dokuz Temmuz'a bağlayan gece Türkiye saatiyle sıfır sıfır yirmi geri sayım sürüyor. TürkSat altı A'nın fırlatılması için heyecan büyük. TürkSat altı A Türkiye'nin ilk yerli ve milli haberleşme uydusu. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'nun katılımıyla A B D'nin Florida eyaletindeki Cape Canaveral'da bulunan fırlatma merkezinden uzaya gönderilecek. Uydumuzu SpaceX'in Falcon dokuz roketi taşıyacak. Planlarda son anda bir değişiklik olmazsa tüm süreç dakika dakika organize edildi. Bakan Uraloğlu son duruma ilişkin bilgileri paylaştı. Yazılı açıklamada uydunun roketten ayrılmasından sonra yaklaşık yetmişinci dakikada geçici yörüngesine ulaşarak ilk sinyali almayı hedefliyoruz dedi. Uydu bir aylık yolculuğunun ardından dünyadan otuz beş bin yedi yüz seksen altı kilometre uzaklıkta konumlanacak. Uraloğlu, bu bizim için büyük bir gurur. Türkiye'nin ilk yerli ve milli haberleşme uydusu olan TürkSat altı A, yüksek teknolojiye sahip altyapısıyla ülkemizin uzay çalışmalarında önemli bir dönüm noktası olacak ifadesini kullandı. Uraloğlu'na göre TürkSat altı A uydusunun fırlatılması Türkiye'nin uzay alanında bağımsızlık hedefinin önemli bir göstergesi. Sadece Türkiye'nin haberleşme kapasitesini artırmakla kalmayacak. Aynı zamanda bölgesel ve küresel ölçekte de rekabet gücümüzü artıracak. Mevcut uydularımızın hizmet vermediği Hindistan, Tayland, Malezya ve Endonezya'da kapsama alanına girecek. İlk kez ülkemiz tarafından üretilen bir uydu üzerinden bu ülkelerdeki yerel televizyon kanallarına ulaşma imkanı olacak. Türkiye'nin ulaştığı nüfus üç buçuk milyardan beş milyara çıkacak.